Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Güzel bir akşam, güzel bir yorum olsun diyorum. Niyetinizi niyetim, dileğinizi dileğim kabul ediyorum. Can dostlarım, bunlar birer genel bakımdır. Bireysel, yani özel danışmanlık vermekteyim. WhatsApp hattı üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaramız 0538 312 18 77. Bu numaradan bizlere ulaşabilir, asistanımdan bu konuda destek, yardım alabilirsiniz. Niyetinizi niyetim bildiğim bu güzel yorum için sizlerle harf seçerek uyumlanmak istiyorum. Rize'nin R'si, Adana'nın A'sı, Lüleburgaz'ın L'si, Samsun, Şanlıurfa, Konya'nın K'si, O ya da Ö harfi, Paris'in P'si, Edirne'nin E'si, son harfimiz de Bursa'nın B'si. Hadi bakalım, sana özel, sana güzel bir yorum olsun. Yayında olan arkadaşlarım pozitif enerjilerle akşamı özel, akşamı güzel bir bakım olsun diyorum. Şöyle fincan görselini de seninle paylaşmak istiyorum. Haydi bakalım, hazırsan birlikte yorumlayalım. Kurtuluyorsun, ferahlıyorsun. İçinde soru işaretleri bitiyor. Yani eskisi gibi susmak zorunda, yutmak zorunda kalmıyorsun. Güçlü görünmek zorunda kalmadığın bir dönem. Soru işaretlerinden kurtulacağın bir dönem. Önce kendine bir adım yaklaşacaksın, sonra da mutluluğa bir adım yaklaşacaksın.
Hayatına gelecek bir özgürlük var. Bu özgürlük yepyeni bir özgürlük olacak. Sorunların ama o sorunlar başarılı bir şekilde çözülecek. Fakat bazı problemler var. Bu problemlerden kendini uzak tutamıyorsan aileni uzak tutmalısın. Yani bu işin dışında tutmalısın. Aileni karıştırmamalısın. Hani aile candır deriz. Her zaman bunu söyleriz. Zaman zaman tatsızlıklar yaşansa da ama her zaman aile candır. Maddi manevi gereken desteği göreceksin ama ailem bana destek olmaz diyorsan da her türlü durumdan aileni uzak tutmalısın. Fakat pek çok gönül dostumun maddi manevi destek göreceğini söyleyebilirim. Öncelikle aile, öncelikle ailenin yanında olmasını istiyorsan sen de onların yanında olmalısın. Önce sen onlara bir adım atmalısın can dostum. Şimdi öyle bir durum var ki aile kişiye göre değişir. Aile bazen annedir, babadır, atadır, dededir. Bazen evlatlarındır, bazense sadece eşindir. Yani aile küçük aile. Aile aynı çatı altında olan insanlardan bahsediyorum. Olup bitenleri saklamamalısın. Her zaman onlara adım atmalısın, yakın durmalısın. Ama önümüzdeki günlerde maddi manevi desteklerini göreceksin. Çözüm var ve desteklerle çözümü bulduğun zaman elinde büyük imkanlar olacak. Elinde büyük silahlar olacak. Var olan sorunların var ama rahatlıkla üstesinden geleceksin. Sezgilerine güven. Yüreğinden geçenlere güven. Mümkün olduğunca yalandan, dolandan, riyadan uzak dur. Gelecek iyi haberler var.
Ve gelecek iyi haberlerle beraber hem sorunlarından rahatlıkça kurtulacaksın hem de sana yanlış yapanlara, seni yalan söyleyip üzenlere, çevrende gözünü boyayanlara, hepsine karşı kendini daha dik hissedeceksin. Özellikle bir adam var ki bu adama çok dikkat etmelisin. Bu kişiye dikkat etmelisin çünkü olumsuzlukları var. Sen bu olumsuzlukları kendinden de, hanenden de, ailenden de uzak tutmalısın. Pozitif haberler ulaşmaya başladığı zaman, yani sana gelmeye başladığı zaman ne demek istediğimi çok daha net anlayacaksın. Ama öyle bir durum var ki daha haberler gelmeden bile sevincini yaşamaya başlayacaksın. Bir kutlama var. Bu gelen haberle beraber olabilir ama bu kutlama için çok erken kararlar verilmemesi lazım. Hedeflerine odaklanman, ilerlemen ve isteklerin konusunda da çaba harcaman gerekiyor. İstediğin şekilde ilerlesin, istediğin şekilde sonuçlansın istiyorsan epeyce yorulman gerekecek. Ben çok yoruldum diyorsan da bundan sonra çok vakit kalmadan, yani bir yorgunluk var, bir çabalama var ama bunu yaşadın mı, yeni mi yaşayacaksın bilmiyorum ama bu konuda yaşanacak gelişmeler var. Ve bu gelişmeler sende pozitif etkiler yaratacak. Bu gelişmeler önemli yönde olacak. Yani amacına ulaşacaksın. Ama bazı şeyleri düşünmüş, gözden geçirmiş, belki bir daha geçireceksin. Ama bir düşünceli gördüm seni. Bir heyecanlı ya da bir böyle meraklı diyebilirim. Fakat denge kaybın olmayacak. Duygusal bir çalkantı var ama sıra dışı coşkulardan da arayışlardan da kurtulacaksın. Enerjindeki duraksama hızlanacak. Seni bekleyen olaylar var. Güzel sonuçlanacak. Duygusal denge var. Duygusal dengeyi yakaladığın zaman hayatına da denge beraberinde gelecek. Ama önce bir duygusal dengeyi yakalayacaksın can dostum.
Yaşanan bir inatlaşma var. Bu büyük bir ihtimalle iş yeriyle ilgili olabilir, işle alakalı olabilir. Ama bu inatlaşma devam ederse iki taraf için de büyük pişmanlık yaşanabilir. Özellikle yaşanan bir inat varsa bence kendini bu duruma sokmamaya, uzak durmaya çalışmalısın. Haneye gelecek bir haber var. Gelen haberle sevinecek olan kişiler de var, üzülecek olan kişiler de var. Ama araya mesafeler gireceği kesin. Mesafe araya kesin girecek can dostum. Yıldızın bir dönem parlak olacak. Ufak bir dönem. O dönemde ne yakaladıysan yakaladın. Örneğin pazartesinden çarşambaya ya da sadece cuma, cumartesi, pazar birkaç gün böyle yıldızın pek bir parlak olacak. Bu arayı, bu ufak arayı çok iyi değerlendirmelisin. Bir kişiyle oturup konuşman, bir kişiyle oturup dertleşmen ve bu konu seni çok etkileyecek. Karşı karşıya çıkmışsınız. Oldukça da birbirinize yakınsınız. Bir konuşmanız, bir anlaşmanız ama inşallah seni olumlu yönde etkileyecek. Uykusuzlukla ilgili bir problem yaşıyorsan bu sıkıntını farklı yerde arama. Stresli bir dönemden sonra yaşanan bir gerginlik bu. Ama farklı yönde boş yere arama. Bu duruma sebep olanlar var. Ama Utarit yıldızında senin üzerinde. Tez zamanda kurtulmak istiyorsan, Utarit yıldızının etkisinden sıyrılmak istiyorsan buna sen de destek olman gerekiyor. Can dostum dikkat et. Etrafına da dikkat et, çevrene de dikkat et. Bu dönemde dostunu da düşmanını da iyi ayırt etmeye çalış. Evet, biraz iyi niyetlisin. Hatta birazdan da fazla iyi niyetlisin. Belki çok fark edemiyorsun. Belki de herkesi kendin gibi biliyorsun. Ama böyle dikkat et, dikkat et. Anlattığın şeylere dikkat et.
Sırrını kimseye anlatma. Bak arkandan konuşmalar var, dedikodular var. Yalan yanlış söylediklerini gidip anlatanlar var. Çok dikkat etmelisin. İkili ilişkiyle ilgili ya da evliliğinle ilgili mutluluk var ama öyle bir mutluluk ki öyle böyle olmayacak. Yani dillere destan bir birliktelik olacak. Hani herkesin imrendiği mi desem, herkesin kıskandığı mı desem böyle bir ilişki yaşayacaksın. Belki dışarıdan herkes mutlu görüyor ama hani deriz ya dışı seni içi beni yakar derler ya, öyle bir sorun. Belki dışarıdan senin hayatını çok güzel görenler var ama içinin seni yaktığını görüyorum can dostum. Ama atlatacaksın ve atlatırsan da sonrası ferah olacak. İki kişi, biri sensin, bir yola koyulacaksınız. Bir yolculuk. Bu gidilen bir yol da olabilir, ortak bir karar da olabilir. Ortak bir amaç da olabilir. Ama gittiğiniz yolda olsa, izlediğiniz yolda olsa birbirinize çok destek olacaksınız. Devam edeceksiniz. Güzel yerler, güzel yollar kat edeceksiniz. Hedeflerinize yaklaşacaksınız. Ne olmasını istiyorsanız güzel güzel olaylar yaşayacaksınız can dostum. Ummadığın anda yaşantına olumlu anda değişiklikler gelecek. Evet, belki de etrafındaki insanlar olumsuz düşünüyor. Belki de bu işi başaramayacağını düşünüyor. Yapayalnız çıkmışsın, desteksin yok gibi ama sen her şeyin üstesinden kolaylıkla geleceksin. Kendini iyi hissedeceğin bir dönem diyebilirim. Öyle olaylar yaşayacaksın ki vesile olacak. Kendini de göstereceksin başarılarında. Ama şunu söyleyebilirim ki net olarak başarılı bir dönem seni bekliyor.
O yaşadığın zorluklar, sıkıntılar biterken akıllıca kararlar verdiğini de söyleyebilirim. Var olan olumsuzluklar var ama kolayca atlatacaksın. Uzun boylu bir kişi var. Bu kişi ya seni tanımak için çabalıyor ya da sana dönmek için çabalıyor. Ama bu kişiye bir şans vermen senin için hayırlı olacak. Kendini hazırla. Gözyaşlarına hakim olamayacağın bir haberin kapıda. Oldukça uzun zamandır almak istediğim bir haber bu. Aklını çok kurcalamış bir olay bu. Bir süre bu olayı beklemişsin, beklemişsin. Belki de bu olayla yatmışsın, kalkmışsın ama ümidini kesmişsin. Hani artık kendini bu kişiden haber gelmeyeceğine inandırmışsın. Fakat bu haber gelecek. Özellikle bir kişi seninle iletişime geçecek. Bu konuda bir bekleyişin varsa sona erecek. Ama haberlerin hayırlı olduğu kesin. Hayırlı haberlerin kapıya gelmiş can dostum. Kapında belirmiş. Bazı kararlar alacaksın. Bu senin yaşantınla ilgili kararlar. Ama hızlıca, hızlıca aldığın kararlar var. Tam tersine sakince, soğukkanlılıklı olmasında fayda var. Hani hızlı kararlar, hızlıca alınan kararlar seni beklemediğin yerlere, beklemediğin yollara, geri dönülmez yollara sokabilir. Daha sabırlı olmanda, yakınlarını, çevreni, aileni düşünerek adım atmanda, karar vermende fayda var can dostum. Gitmek istediğin bir yer, konuşmak istediğin bir insan, ertelemek zorunda kaldığın ya da kendin hazır hissetmediğin bu kişiyle dörtlü vakitlerde dört vade sonra konuşma gerçekleşecek. Ama konuşmanız şanslı geçecek. Aranızda bereketli bir dönem olacağını görüyorum.
Zaten kısmetlerinde hayırlı bir gelişme yaşanacak. Eğer aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi yok, yeni bir kişi var mı diyorsan, evet, önümüzdeki günlerde hayatına biri gelebilir. Yeni biri girebilir ve çok hayırlı bir kısmet olacak senin için. Kalp var. Aşk hayatına girecek, iyi niyetli birisi olacağını müjdeliyor can dostum. Hayal ettiğin aşk neyse, çok istediğin aşk neyse ona ulaşacaksın. Yaşanılan bazı aksilikler var. Bu aksilikler maddiyatla ilgili ise daha çabuk toparlanacak. Özellikle iş ve maddiyat konusunda şans yeniden seninle beraber olacak. Ve iş alanında mutluluk var, huzur var. İnşallah da uzun süre devam edecek. Dip dibe iki tane güvercin çıkmış, dip dibe duruyor. Bu da aşk hayatında kalıcılığı, kalıcılıktan bahsediyor. Hani çok çabalamışsın, katman katman çıkmış ama katman katman ilerlediğini, çok çabaladığını, çabalarının da mükafatını alacağını görmekteyim. Tertemiz bir dönem, iki vade sonra güzel bir haberle sana gelecek. Adında soyadında U ya da E harfi bulunan bir kadının, bir bayanın bir hamilelik haberi sana ulaşacak. Ama bu kişi mutlu, bu kişinin hamilelik haberi seni de saracak. Aran kiminle bozuk, kimle dargınsın, küssün, ayrısın, o kişiyle aran düzelecek. Güzel bir dönem başlıyor. Hani bir huzur, bir mutluluk, bir sakinlik var ki ayağını uzatıp bütün yorgunluğunu atacağın bir dönem. Hani kısa kısa yollarım var ama mutlu dönüşlerin, tebessüm dolu yüzler var. Özellikle sana eşlik edecek kişiler var. Haberlerin var. Müjdeli haberlerin var. İki rakamı çıkmış. 2 hafta, 2 ay içerisinde gerçekten sevineceğin müjdeli haberler alacağın. Oldukça mutlu, havalara uçacağını görüyorum.
Ya büyük bir dertten ya da çok büyük bir hastalıktan kurtuluş var. Bir yakının da olabilir, sen de olabilirsin bir hastalık. Var olan büyük bir sıkıntı, büyük bir dertten kurtulunacak. Yani bir gözyaşı var ama mutluluk gözyaşı olacak. Geçmişte yaşanılan bir haksızlık varsa çıkan terazi haksızlığa uğranılan konuda adalet diyor. Adalet sağlanacak. Hakkın yendiyse o hak sana geri teslim edilecek. Ama güven gelecek. Özellikle ikili ilişkilerde güven duygusu, yani özgüven, kişilerin birbirine güvenmeleri ve daha çok yaklaştıkları. Kişilerin birbirine güvenerek özveriyle birbirine yakınlaşıp hareket ettiklerini söylüyor benim telvelerim. Hakkında hayırlısı olsun. Rabbim yar ve yardımcın olsun. Hayırlı akşamların, huzurlu akşamların olsun. Yeniden tekrardan beraberiz. Bu da gece bakımımız. Gece bakımımıza kadar hoşça kalınız, dostça kalınız.